Arkadaşlar diğer videoda bahsetmeyi unuttum da e, şeyi söyleyeyim. Yani böyle bırakıp gelmiyorsunuz tabii. Mesela yani bunu artık yapmanız gereken neyse, hani duvarımızı açmanız, kapılarımızı, duvarlar, mekan isimlerimizi, yani mahalle isimlerimizi açmanız lazım. Şu şekilde. Ee, ben şeyi tavsiye ederim size. Kapılarınızı da güzelce yerleştirin. İlk başta olmayabilir belki ama hani ilk başta, yani ilk, ilk hafta için gerek yok. Hani çok fazla uğraşmayın. seksen santime şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Bunu bir defa yapıp bloklarsanız veya gruplarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle yapalım mesela. Bunu da grup diyelim. Şu anda grup oldu ve mahal isimlerinizi mutlaka yazmanız lazım. Şöyle tekstimizi açmadan önce bakayım hangi tekstilimle. Tekstilleriniz mutlaka olsun. Yani önemli. İşte burası neydi? Ee, çocuk yatak odası diyelim. Alan. Alanını hesaplamanız lazım. Benim size tavsiyem, diğer videomu da göndereceğim. Belki orada bahsetmişimdir. Yoksa bir sonraki videoda bahsederim. Ee, şöyle şeyi açalım bunu. Şu şekilde gelsin. Şu yapalım mesela. Alan bulmak için bir metraj değeri kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar ben. Şöyle metraj değerinden kastım nedir onu da söyleyeyim. Burada olması lazım bir tane. Yok mu? Açalım. Ee, layer özelliklerinden şöyle yeni bir layer oluşturalım. Metraj diyelim. Bunu yazdırmaya kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yazılmayacak kesinlikle. Mesela rengi de işte pembe olsun. Bu hesaplamak için kullanacağınız bir şey. Şöyle bir rectangle çizerseniz şuraya. Bakıyorum kaç metre. Çıkan yer on yedi nokta elli metrekare, doğru mu? Bunun nasıl olduğunu da biliyorsunuzdur herhalde. iki, burası santimetre kare. Şöyle yaptığınız zaman desimetre kare, metrekare on yedi nokta elli. on yedi nokta elli yapıyorum. Şu şuradan remove bullets or numbering diyelim. Satır başlarını veya numaralandırmayı siliyor. Metre alta basıyorsunuz. sıfır yüz yetmiş sekiz diyorsunuz. sıfır yüz yetmiş sekiz metrekareyi atar. sıfır yüz yetmiş dokuzda metreküpü atması lazım. yüz yetmiş yedi mi yüz yetmiş dokuz mu öyle olması lazım. Bakarsınız. Şu şekilde yazıyorsunuz tabi. Ee, şu anda ben metraj değerindeyim de şu layer'e geçmek istiyorum. Make current deyip yani layer'cur yapıp Lay off diyelim. Bakayım bir. Şunu bir kapatayım ve şuradan tekrar on santim offset doksan santim atıyorum. Burası bakın bu şekilde olunca olmadı. Demek ki neymiş? Şurayı bir şu şekilde bir on santim F sekiz ile orta doğruyla kapatmamız lazım on santim. Şu şekilde yaptım. Shift'e basarak tersiyle sildim. Bu klasik AutoCAD'den biraz farklı olunca iki bin yirmi iki klasik moda geçmem lazım. Onu ben artık klasik moda geçireceğim. Bu tabi biraz daha seksen santimlik kapıydı burası. Burası doksan santimlik. E, grubu burada açalım artık. Şunu şöyle bir on santim büyütelim. Circle'ı şöyle çizsek daha rahat herhalde kesebiliriz sanki. Sonra şunu tekrar deyip add şu şekilde yaparsak grubu da bunu yapıyorsunuz böyle. Şu kesinlikle bu şekilde istiyorum. Kapılar açık olacak, mekanlar yazılacak. Kapıdan başka pencere de açık olacak tabi. Pencereyi de açmanız lazım. Sanırım benim şu şekilde offset mesela yüz altmışlık pencere kullanırsak buraya şu şekilde pencere tefrişini de yerleştirin arkadaşlar. Bakın mimari tasarımı az çok size bırakıyorum. Bunları birlikte değerlendireceğiz tekrar tekrar. Ve burada yapmanız gereken bir işlem daha kalıyor. O da şu. Ölçülendirme. Ölçülendirme için de şuradan bakayım ölçü tipim benim kendi ölçülerim şuradaydı. Şu şekilde bakın iki ölçü istiyorum arkadaşlar sizden. Şu şekilde şöyle iki ölçü olacak. Sanki bunu biraz büyütsek olur. İşte hazır şeyler yani tanımlı ölçü tipleri kullanırsanız sizin avantajınız olur. Çünkü çok rahat bir şekilde modifikasyonunu yapabilirsiniz. beş yüz bakın yazıyı büyütüverdim. Şu şekilde bakın iç ve dış ölçüler olacak şekilde istiyorum arkadaşlar, unutmayın. Ya ara duvarların ölçüsünü hiç vermenize gere-, gerek yok. Sadece mekan büyüklüklerini görelim. Ee, yine bir bölü yüz çıktı alacağınız için yine gönyemizle bunu biz kontrol edebiliriz. Ee, derste bu şekilde bunun üzerine gideceğiz arkadaşlar. Burası banyo. Alta geçirelim şunu. Biraz bir belli bir süre sonra mahal bilgilerini de yazacağız. Tabi layer şu anda buna geçmeyip. Yani mahal bilgilerinden kastım kaplama malzemeleri, duvar, döşeme ve taban. Buranın alanı kaç? on nokta beş demişiz.
Şu şekilde alırsak banyo. Bu bilgileri de yazmak zorundasınız. Bunları da istiyorum. Bakın bu şekilde paftanızı düzenleyerek getireceksiniz. bir bölü yüz. Ee, kimse ben hazırlayamadım demesin arkadaşlar. Çalışmayan baştan bıraksın projeyi, hiç bizi de uğraştırmasın. Çalışmanız lazım. Bakın bu bizim için önemli. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.